Merhaba arkadaşlar. Bugün, pardon bir dakika. <laughs> Bugün sizlerle birlikte PX'de şeyimi göstereceğim. Oyunlarımı göstereceğim. Böyle bir şey vardı. Şimdi internet kesildi falan diyecek. Evet. Geleceğim. Şimdi bekliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar sesler için özür dilerim arkadaşlar. Salondayım ve annem var. Annem var. O yüzden çok ses çıkabilir. Televizyon da açık bir kere. O yüzden çok ses çıkabilir. Hadi yükleniyor. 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 Evet, Hello Kitty burger evi var ama almıyoruz tabii ki de. Arkadaşlar. Evet, şey tamam. Ay dur, ha tamam. Arkadaşlar oyun kasabilir. Haberiniz olsun. Saat daha 12:03 geçiyor. Bekle. 12 3 geçiyor. 4 geçiyor. Lan! Yalan söylüyor karakter. Şarjım da az, doğru söylüyor. Şimdi tövbe bismillah, yeni biri geldi. Şimdi bir dakika. Bunu koyabiliyoruz mu? Bunu koyabiliyor muyduk? Bir buraya koyalım. Şimdi buradan bir şey alacağım. Açalım. İki elmas çıktı. Şansımıza. Bir şanssızlığımız var. Arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Mazda. Nerede o? Geç geç geç, bekle. Bunun yakınındaydı herhalde diye hatırlıyorum. Bunun yakındaydı. Nerede lan? Lan yok. He, buydu mu? Evet. Bunu alacağım. Çok güzel. Çok seviyor. Çok sevdim ben bunu. Bak. Bende bu da var. Bunu geliyorsunuz. Bunu aldım ben. Bakın. Diye vuruyorsunuz. Bu da aynı. Bakın. Bir dakika. Ha. Bu da vuruluyor. Bunu nereden aldım dersiniz. Bunu ben gelin. Aa, <laughs> gitmemiş. Bakın buraya geliyorsunuz. Sonra öyle bir tane altın gibi bunlardan var. Altın bir şeylerden var. Onlardan yapıyorsunuz. Sonra stickers'ını alıyorsun. Onu alıyorsunuz. Bir de bunu alıyorsunuz. Bu kadar. Bitti. Bitti bacım. Bu kadar yapıp şey yapıyorsunuz. Şimdi ne yapacaktım ben? Şimdi biraz bir sadık dost takas edelim. O yüzden şeye gideceğim. Pet takas şeyine. İnşallah düzgün şeyler verir. Ben de çok pet olmaya başladı arkadaşlar. Mesela böyle. Arkadaşlar Toca Boca videoda çekebilirim bu arada. Aslında çekmem de PXC kanal olduğunu biliyorum. Ama adı da Ece lan. Ece. Bakayım.
Bilmiyorum ya kimin. Maya, bu Maya değil lan, bu ne? Bir de yalancı. Yalancı. Sahte yazacağım. Sahte. Sahte, bakın arkadaşlar. Size görüyorsunuz. Bunlar sahte bakın. Beşinci ve bana sahte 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 sahte. Bir de inanacağım. Sahte. Hadi çak çak, sahtesin sen. Sahte. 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 Sen beşinci bir seviye olamazsın bir kere. Petlerini göster. Pamps'ın var mı? Pamps. Panda. Pamps. Panda. Var mı? Bakın arkadaşlar kaçıyor. Video oyunu. Bakın video oyunu. Gerçekten video oyunu arkadaşlar. Video oyunu diyelim. Bir dakika. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Gerçekten video oyunu bu arada. Bakın zaten görüyorsun. <gasps> Korgi köpeği var. Almayacağım. Çok güzel aslında, neyse. Hemen bir bunu şey yapalım. Ekmek yiyen inşallah deprem olmaz. Evet, merhaba. Merhaba yazıyoruz video oyunu. Merhaba. Merhaba dedim. Merhaba. Merhaba. Ben bunu vereceğim. Bekleteceğim. Merhaba. Evet. Ne veriyorsun? Buna ne? <laughs> Tabii ki de. Evet. Ecem. Ecem. Neyse. Aklıma bir şey geldi. Hangi tarzda kostüm istiyorsun? Herhangi efsane isteyelim isterseniz. Herhangi ev. Lan ne oluyor? Herhangi efsanevi. Burada hiç olmaz. Olmaz diyeceğim. Bence olmaz. Diye. Bence olmaz. Bence olmaz diyoruz. Oğlum nerede? Alacağım bu arada. Ya binek arkadaşlar. Beni alınmaz mı? Zaten bende var. Ya bir susun be. Oğlum kim yapıyor? Lan yapma! Gitti lan. Oğlum bu ne? <laughs> Çok güzel.
İlk defa bir hekimi olmuş gibi davranıyorum. Yok arkadaşlar. Bunu <laughs> ne alacağım ben bunlara ya, Allah Allah Allah. Tamam. He tamam. Ay korktum. Etmiyor hiçbir iltifa hissetme. Böyle bir şey var mı? Varmış. Oğlum gayet çıkmış. Başladık. Yak. Bakın süt kutusu çok çok iyi. Böyle keselim şimdi. Evet. Kime hediye yapsak? Ece diye biri var. Etçi. Anne oğlum ruh geçiyor. Anne Mimo. Mimo anne. Hadi Mimo. Hadi. Hadi Mimo. Merhaba. Bakın. <laughs> Evet. Ne istiyorsun Mimo? Evet Mimo. Bakın bu video çıkanları hepsini ben takas edenlerin çok seviyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Vermek istemiyorum sabah. Ay, ne sabah be? Akşamın körü. Evet, ne veriyorsun? Benim vermemi bekliyor. Anladım ben. Gökkuşağı kış köpeği veriyoruz. Evet. Uf ya. Tırnağım da çok kötü.
Bizimle yenilenmeye hazır mısın? L'Oreal Paris Elseve uzman bakımın
Nadir. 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 Bir dakika.
10 kat daha fazla. Yeni Hydra ailesiyle daha
Veririm. Veririm. Kesinlikle veririm.
Yenilenen L'Oreal Paris Elseve. Çünkü biz buna değeriz.
Başka yok. Ben ay ne verdim lan? Bir şeyim yok benim. Herhalde benim şeyimi istiyor. Bunu hadi. Bir bana mı? Abartma. Abartıyor arkadaşlar. Abart. Abartma yok mu lan? Abart. Abartma. Olmadı. Bir dakika. Nah. Özür dilerim bu arada. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla küfür etmiş olabilirim. Lütfen. Bams bams bams. Lan bu kim? Bu değil, bu değil. Buna dur. Bu değil. Sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. <gasps> Kromatik su aygırı. Kromatik bende su aygırı yok bu arada, haberin olsun. Su aygırı diye bir şey var mı bu? Ana! Lan bu başka. Bu değil. La la la. Bakın bunu, ay bu değil, pardon pardon pardon. Bunu yapın.
Benimle bunu yapanları, bunu veriyorum bedava. Bedava. Nerede o? Bunu veriyorum. Kış köpeği. Çok kötü biliyorum arkadaşlar. Hadi böyle yapıyoruz. Her zamanki gibi. Bu ne lan, çok güzel. Ya bir dursana. Bir dur abla. Abla ya. Abla bir dur ya. Bir dur. Bu kimin? Bu onun hayalim baso. Oh my god, bu var bardak. Bardak sütü bu kimin? Oğlum ne oluyor? Na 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 na. Ne köpeği? Ne köpeği? Bizim köpek misin? Ne korku köpeğiymiş. Aa, burada bir tanesi var da. Aa, ama bu en değerlisi bu arada. Çok yaşa kendime. Ne kadar lan? Burada hiçbiri yok. Ya bir gün bir şey alalım falan. Aç bir Coca-Cola, keyfini çıkar bu yaz. Ya, ya, başla takma buna kafa. Na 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 ya ya na ya la la la. Bunu bakayım. Ya, arkadaşlar bunu bana lütfen verin. Çok istiyorum. Bakın nerede o? Lütfen bana bunu verin. Vallahi size şey veririm. Başka bir şey veririm. Mesela şey bak. Bana bunu lütfen verin. Varsa. Bir dakika. Varsa verin. Yoksa vermeyin. <laughs> Sıkıldı. Sıkıldım bu arada. Haberiniz olsun. <sighs> Uykum geldi. Burada şey için de bir şey oluyorduk. Ona var mı? Evet, burada. Abartmayın. Buradan game over yazıyor. Hiç umurumda değil. Trap Boy. Bu arada Trap Boy'da ilgili bir şeyler yazıyorsunuz. Yazıyorlar. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar şimdi bedava olanları şeyleri almak için ne yapacağız ilk önce? Arkadaşlar evinize gidiyorsunuz. Evin içine girip bir tane bir şey alın. Ya da isterseniz yakınsa böyle gidin. Gidin, tamam mı? Gidelim.
Bu arada doğum günü şey gelecekmiş. Spoiler veririm. Arkadaşlar, ben burada aldım, bir tane şey vardı burada. Aslında pet vardı. Dinozor peti. Sonra bu yok oldu. Böyle elmas veren, altın veren şey oldu. Hediye şeyleri. Burada bir tane vardı. Bakın. Bak burada. Bakın. Şu an parmak şeyim bak. Bu iki şeyin burasında var diye biliyorum. Burada bir daha alacağımız bir şey var. Buradan bunu alabilirsiniz. Mesela bakın, izle. Ne kadar hızlı yürüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Ölmedik ama en azından. Bakın. Yeni bir spiral. Spy. Bakın. Bu hiç doğum günü şeyine benzemiyor mu? Benziyor. Yani bunu spoiler vereceğim size. Tabii ki de tabii bulursam. Ve videomun sonuna gelmişizdir. Ve sesimi kullandığım için çok mutluyum. Hadi bay bay. <laughs> Durun. Bekleyin. Bay bay. Bay bay.